Öğrenci misiniz?
Yok değilim.
Öğretmen misiniz?
Yok. Gıda mühendisi.
Devlet görevlileri geldi, kontrolünü yaptı. Yapılan ürünün gerçekten insan sağlığına büyük bir oranda zarar verdiği tespit edildi. Gıda mühendisini kulağını çekip gel bakalım buraya. Sen bu iş yerinin gıda mühendisisin. Sen yazılı olarak bu iş yerini bilgilendirdin mi bu anlamda diye devlet görevlileri sizi sorumlu tutuyor mu burada? Ortalama peki bir gıda mühendisinin maaşı ne kadar oluyor? Böyle iyi bir firmada değil. Yani orta düzey bir firmada diyelim ya da.
Yaş
Biz mesela tavuğa şırıngayla su basıyor, tuz basıyor, ne basıyorsa. Yani bunların önüne nasıl geçilecek?
Kolay gelsin. Eyüp Yeşilpınar'a gideceğiz.
Hoş geldiniz. Öğrenci misiniz?
Yok değilim.
Öğretmen misiniz?
Yok. Gıda mühendisi.
Gıda mühendisi. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Önce onu sorayım. Tecrübenizi öğrenmek istiyorum çünkü.
Şöyle, e, babamın şirketine çalışıyorum. Üniversiteye başladığım yıl sektörün içine girdim diyeyim.
Hı?
E, full time olarak iki iki buçuk yıl ama ilk girişim beş yılı geçti.
Babanız da mı sizin gıda mühendisi?
Yok. Kendimize ait bir gıda firmamız var da.
Şeyi çok merak ediyorum. Ülkenin bir sistemi var. Tamam, gıda mühendisleri var.
Evet.
Ee, yani bu yapılan ürünleri denetleyen bir e, kurum mutlaka vardır herhalde. Devletin var mı böyle bir kurumu?
Tarım, Gıda, Orman ve Tarım Bakanlığı.
Ha, bakanlık değil mi?
Aha,
Şimdi mesela siz e, kendiniz denetledikten sonra ürünleri e, bakanlıktan gelip denetlemiyorlar mı bunu?
evet. Şöyle, e, bakanlığın rutin olarak bir denetim süresi var. Yani tam süresini bilmiyorum ama üç ay olabilir, dört ay olabilir. E, üç ay veya dört ayda bir gıda firmaları denetliyor.
Tamam.
Onun haricinde e, firmayla alakalı bir şikayet aldıklarında yüz seksen dörtten olabilir, CİMER'den olabilir veya herhangi bir yerden bu şikayeti değerlendirmek zorundalar.
Hı.
O şikayetle beraber firmaya gidiyorlar. Firmayı denetliyorlar.
Peki e, gitmeden önce haber veriyorlar mı? Biz geliyoruz ansızın.
Yok, ansızın yok. Ansızın.
E peki e, aslında sistem güzel ama bu işte üç aylık bir evre var yani boşlukta kaldıkları.
Hı hı.
O süreçte e, yolsuzluk yapılabilir.
Nasıl yani?
Yani örnek veriyorum. Ürün biraz daha fazla maliyet çıkarmasın diye e, şeker yerine glikoz kullanabilirler mesela.
Kullanabilir.
Ha,
Kullanı yani tarım geldiğinde de bunu kullanıyor olabilir.
ama bunun bir oranı vardır muhtemelen. O oranı geçemez herhalde, değil mi?
Aynen öyle. Yani o oranı geçtiğinde zaten sıkıntı geliyor.
Ha, şimdi e, işte bunların denetimini yapmak hani üç ayda birse eğer, örnek veriyorum, bu üç aylık süreç içerisinde kalan işte iki ay elli dokuz günde burada e, bir yolsuzluk yapmak istese yapamıyor mu bu adam?
Heh, İstese yapar.
Bunu denetleyen kim peki? Burada siz mi giriyorsunuz devreye?
Burada eee, gıda mühendisi devreye giriyor ama mevzu işletmede bitiyor.
Şey,
İşletme e, sen bunu benim dediğim şekilde benim maliyetime göre yapacaksın dedikten sonra gıda mühendisi onu sadece uyarmakla yetkilidir.
hmm.
Yani almayacaksın dedikten sonra adam zorla o ürünü arı- alıyorsa sonuçta eleman onun elemanı, benim dediğimi değil patronun dediğini yapıyor.
Peki siz burada yazılı olarak beyan mı ediyorsunuz yoksa sözlü olarak mı söylüyorsunuz bunu?
Sözlü olarak.
Diyelim ki e, bir sorun yaşandı. Tamam mı? Bu arada iki ay elli dokuz dedim ama iki ay yirmi dokuz yapıyor.
Evet,
E, diyelim ki bir sorun yaşandı.
evet,
E, ve şikayet üzerine bir anda baskın yediniz.
evet.
Devlet görevlileri geldi, kontrolünü yaptı. Yapılan ürünün gerçekten insan sağlığına büyük bir oranda e, işte zarar verdiği tespit edildi. Burada e, gıda mühendisini kulağını çekip gel bakalım buraya. Sen işte e, bu iş yerinin gıda mühendisisin. Sen yazılı olarak sonuçta söz uçar yazı kalır. Bu iş yerini bilgilendirdin mi bu anlamda diye e, devlet görevlileri sizi sorumlu tutuyor mu burada?
Şöyle, gıda mühendisliğinde İ Z P, istihdam zorunlu personel olarak, sorumlu yönetici olarak geçen bir sınıf var.
Nasıl ya, anlayamadım.
Ee, belli bir üretim kapasitesinde olan firmalarda gıda mühendisi çalıştırmak zorunlu. Bu çalıştırdıkları gıda mühendisine de İ Z P deniyor. İstihdam zorunlu personel.
Ha, bunu istihdam etmesi lazım yani.
Bir sorumlu, evet, evet, sorumlu yönetici olarak geçiyor.
Bu personele kesinlikle yer vermesi lazım.
Bu sorumlu yönetici de eee, herhangi bir durumda eğer ki İ Z P ise, yani sözleşmeli oluyor bunlar, noter onaylı. Sözleşmeli ise eee yüzde elli patron kadar, işveren kadar sorumlu oluyor. O yüzden bunları mümkün olduğunca kendi elinde olan tüm imkanlarla yapmaması gerekiyor.
Hmm.
Çünkü bir ceza geldiğinde firmaya e, veya herhangi bir kişi zehirlendiğinde Allah korusun bunda yüzde elli pay onda oluyor. Denetlemediği ve sorumluluk almadığına, işlerin düzgün gitmediğiyle alakalı.
Ha, yani burada noterden noterle bir anlaşma yapıyorlar. İş yeriyle gidiyorlar notere.
Tabii. Hı,
Noter huzurunda bir anlaşma yapılıyor.
evet. Bu da Gıda Mühendisleri Odası'nda saklanıyor.
Peki bu e, eğer yapılmazsa o zaman e, sorumlu oluyor mu?
O zaman sorumlu olmuyor. Sadece firmada çalışan gıda mühendisi olarak belli bir uyarı alır. Tam böyle bir şey yaşamadığım için bilmiyorum ama hani İ Z P'deki kadar yüklü bir problemi olmuyor diye biliyorum ben.
Hmm. Hmm. Bunu o zaman bu noterdeki anlaşmayı işverenin talep etmesi lazım.
Tabii.
Gıda mühendisinden değil mi?
Tabii. Hı hı.
Hmm. Sizin peki yapmış olduğunuz olay, çalıştığınız yer, hani babanızın yeri olabilir belki ama e, siz ne yapıyorsunuz orada?
Hı hı. Ben ne yapıyorum orada?
Denetleme mi yapıyorsunuz ya da ne bileyim?
Yani benim işim birazcık karışık. Ben daha genel bir yöneticilik olarak yapıyorum. Ay- İlaveten gıda mühendisi çalışıyor. Ben çalışan gıda mühendisi denetlemek, işin genel temizliği, rutinine gidip gitmediği, gelen malların işte e, ilk gelen ilk çıkar gibi bir kural var. Depoya ilk giren mal ilk çıkması lazım ki depoda eski ürün kalmasın, bayatlayan ürün zayiata gitmesin diye. Bununla alakalı işte gıda mühendisinin eğitimleridir, o sudur, bu sudur, genel kontrolüdür, İşçilerin genel kurallara uyup uymadığını kontrolüdür. Bunlara bakılıyor.
Peki sizin sektör ne?
Gıda mühendislerinin.
Yok, sizin iş yerinizin sektörü ne?
Ha, fırıncılık unlu mamuller.
Ha, siz e, fırınların e, nasıl olur o zaman? E, pratiğe döktüğün zaman şimdi size fırıncılar başvuruyor. Gelin bizi denetleyin mi diyorlar?
Yok, şöyle her işletmenin ayrı bir gıda mühendisi olmak zorunda.
Firma olarak.
Firma olarak. Yani bu da gıda mühendisi çalıştırmak belli bir kapasitenin üstünde olduğunda.
Hmm.
Misal veriyorum, e, aylık yüz bin ekmek üretiyorsa e, gıda teknikeri çalıştırmak zorunda.
Ha.
yüz bin altında üretiyorsa herhangi birini çalıştırmak zorunda değil. iki bin ekmek üretiyorsa, bunlar tamamen afaki rakamlar. Hani bildiğim için söylemiyorum.
Ha, si- eğer e, örnek vereyim.
Hani daha fazlaysa gıda mühendisi çalıştırmak zorunda. Misal veriyorum iki binde gıda mühendisi çalıştırdı, dört binde iki tane gıda mühendisi çalıştırmak zorunda gibi kriterleri var.
Hmm. Şimdi o limitin altındaysa eğer gıda mühendisi çalıştırmak zorunda değilse e, sizin gibi firmalardan destek mi almak zorunda o zaman?
Yo, destek almak zorunda değil. Orada herhangi bir şey yapmak zorunda değil. Dışarıdan gıda mühendisi olabilir veya tarımdan denetime geldiklerinde zaten zorunlu olmadığı için tarım birebir işverenle görüşüyor. Görüştüğü işveren de ona e, tarımdakiler de gıda mühendisi veya ziraat mühendisi oluyor. Onlar da yani hani şu yanlış, bu doğru gibisinden yönlendirme yapıyor.
Hmm. Yönlendirme yapıyor. Bir zorunluluğu yoksa.
Yanlışlarla alakalı bir süre veriyorlar. otuz gün, kırk gün, on beş gün eksiklerle alakalı.
Ha, bunu düzeltin.
Bu eksikleri bu sürede giderin, gidermezseniz cezanız var gibi bir uyarı yapıyor. Ürünü şikayetleri, hataları giderirse e, Sıkıntı yok. on beş gün sonra, yirmi gün sonra artık denetim süresi ne zamansa onu söylüyorlar. İşte on beş gün sonra geleceğiz. on beş günlük süreniz var. Bu süreyi kaçırmayın diye söylüyorlar.
Hmm.
on beş gün sonra geldiklerinde eğer ki o eksikler yapılmışsa herhangi bir problem yok. Eğer ki yapılmadıysa bu sefer cezai işleme geçiyor. Tutanak tutulma olayına geçiliyor.
Hmm. Pandemi peki sektörünüzü etkiledi mi sizin de?
Etkiledi.
Ya olumsuz mu olumlu mu peki etkilemiştir de.
Ee, olumsuz mu olumlu mu? Şöyle, e, başında olumluydu şu manada. İnsanlar devamlı evlerinde oturdukları için ve açık olan tek yerler gıda işletmeleri olduğu için insanlar evde sıkıldıklarında işte gidelim bir pasta alalım ya da dışarıdan bir pizza söyleyelim. Hani sadece fırın için konuşmuyorum. Hepsinde artık o yemeği yemekten, ev yemeği yemekten sıkıldıklarında dışarıdan bir ürün alma ihtiyacındaydılar.
Hı?
O zaman insanların ellerinde paraları vardı. Ama yaklaşık bir iki üç ay gibi bir kapanma oldu. O kapanmada insanlar çalışmadı. Ellerindekileri tükettiler veya birikimlerine artık yönlendiler. O süre zarfında da artık ellerindekine sıfıra yaklaştıklarında insanlar da kendi konforlarından çıkıp farklı alanlara yöneldiler. Yani hani artık en büyük boy pasta alıp keyif yapmaktansa en küçük boy pastayı daha küçük dilimlere vermeye tercih ettiler veya hiç pasta almayı tercih etmediler.
Hı.
Yani insanların gelir durumuna göre değişti bu.
Siz siz çalışabildiniz mi o dönemde? Yasağınız var mıydı? Yoktur herhalde.
Yoktu. Biz çalışıyorduk.
Kaç yıl okudunuz bunun için? Önerir misiniz yaptığınız iş?
Ben yaptığım işi öneririm ama e, okul olarak çok iyi araştırma yapmalarını isterim. Yani kendi okuduğum okul kendi dalında gerçekten iyi bir sıralamadaydı ama okulun içine girdiğinde ben okuldan kurtulduğum için dua ediyordum. <laughs>
Hmm.
Yani iyi bir okulda okuyacaklarsa gerçekten çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Ortamı e, güzel mi değildi bulunduğunuz okulun?
Yani ben e, okul ortamıyla alakalı değil, yönetim kısmıyla, rektörlük, dekanlık, yönetmelik vesaire o alanlarla alakalı bayağı bir sıkıntı yaşadım.
Hmm.
Evet, sağ ol.
Ortalama peki bir gıda mühendisinin e, maaşı ne kadar oluyor? Böyle iyi bir firmada değil. Yani orta düzey bir firmada diyelim ya da.
Ya şöyle aslında her yerde değişebiliyor ama İ Z P dediğim gıda mühendisi maaşı altı bin beş yüz lira.
Minimum.
Evet. Yani üç aşağı beş yukarı yani dört bin, dört bin lira minimum şu an bir gıda mühendisi alabiliyor.
Hmm.
üç bin beş yüz. Yani yeni mezunlar üç bin beş yüz.
Kendini geliştirmişler. dört binin üstünde çok rahatlıkla maaş alıp iş bulabilir,
Bu işi ticarete dökebilir mi? Bir yerde e, mesela sizin yaptığınız gibi e, bir kurum açabilir mi?
açabilir.
Hmm.
Yani bu onun artısına olur. Çünkü işle alakalı, denetimle alakalı bir geçmişi olur. Tarımdan vesaire denetime geldiklerinde nasıl bir şeyle karşılaşacağını bilir. Yani sudan çıkmış balığa dönmez, ben ne yapacağım vesaire moduna girmez.
Son bir soru daha sorayım o zaman.
Tabii.
Bu kadar e, oturmuş madem bir sistem var. E, e, soruyu soramayacağım o zaman.
Burada ineceğim.
Şuraya yanaşsam olur mu?
Olur, sıkıntı yok.
E, yani bu tip yolsuzluk yapan mesela tavuğa şırıngayla su basıyor, tuz basıyor, ne basıyorsa.
Evet.
E, yani bunların önüne nasıl geçilecek? Bunlar hiç mi kontrol...
Yani bu müşteri şikayetleriyle alakalı bir şey. Müşteriler ne kadar şikayet ederse, ederse tüketici daha doğrusu müşteriden kastım. O kadar denetim artar. İnsanlar da bu denetimden kaynaklı cezalarını yedikçe akıllanırlar.
Nereye edecekler bu şikayeti?
CİMER olabilir.
Ya da
Al- Alo Gıda hattı var. yüz seksen altı idi herhalde.
numarasını biliyor musunuz? yüz seksen altı.
yüz seksen altı idi herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam, teşekkür ediyorum e, röportaj için.
Rica ederim.
Bence güzel bir röportaj oldu.
Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Evet, keyifli bir sohbetti ve ayrıyetten e, güzel bir bilgilendirici içerik olduğunu düşünüyorum. Eğitici içerik olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.